Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli kardeşlerimiz, önemli bir meseleyle alakalı inşallah size birkaç bir şey konuşacağız. Bizim YouTube sayfamızda en çok izlenen videolarımızdan üçüncüsü olan yirmi dört saat içinde ne istersen kabul olacak diye bir zikir paylaştık. İsmi Azam duasını paylaştık. Şimdi kıymetli kardeşlerim, bu dua ile alakalı, bu zikirle alakalı elhamdülillah çok olumlu tepkiler aldık. Elhamdülillah. Çünkü biz de zaten amel ettik. Amel ettiğimizin karşılığını aldık. Karşılığını aldığımız için kardeşlerimize önerdik. Ve bununla alakalı e, çok ama çok olumlu tepkiler aldık. Güzel dualar aldık. Nice kardeşlerimiz muradı nerede? Allah Celle Celaluhu'nun izniyle bu duayı, bu zikri yapmaları sebebiyle. Şimdi kıymetli kardeşlerimiz, şöyle bir sıkıntı var. Bu zikirle, bu dua ile alakalı bize aşırı sual geliyor. Yani çok kardeşimiz defalarca anlatmamıza rağmen, videoda üstüne basa basa belirtmemize rağmen hala bu video ile alakalı çok ama çok sual geliyor. Biz de bunun için ekstra bir sohbet yapma ihtiyacı duyduk. Çünkü çok kardeşimiz hocam böyle yaptım doğru mu? Hocam şöyle yaptım doğru mu? Şurada şunu yapacaktım doğru mu? Yani artık sorular şişince mecburen bunu yapmak zorunda kaldık kıymetli kardeşlerim. Şimdi biz orada dedim ya, tane tane anlattık. Evvela şu meseleyi bir anlatalım. Bizim her zaman söylediğimiz şudur. Bir şey yapacaksak ihlas ile yapalım. İhlas ne demek? Samimiyetle. Biz orada da İsmi Azam zikrinde dedik kardeşlerim. Bu zikri ihlas ile yapın. İhlas yani samimi olarak kalben yapın dedik. Maalesef bakın maalesef çok kardeşimiz bunu yanlış anlayarak bize gelen soruların çoğu şu: hocam ihlası nerede okuyacağız? Ya mübarekler, diyorum ki ihlas ile samimi olarak kalben yapın diyorum. İşte maalesef olsun, sıkıntı yok. Kardeşler yanlış anlamış olabilir. Ama orada ihlas ileden maksat samimiyetle, kalben, yani Allah'tan isteyerek ben bu zikri yapıyorum, ben bu duayı yapıyorum, Allah'tan istiyorum. Samimi olarak, ihlas ile, yakin ile, yalnızca Allah Celle Celaluhu'nun rızasını gözeterek yapıyorum anlamında söylüyoruz ihlas ile. Yani İhlas suresi falan okumuyor. Biz tarif ettik. Güzelce bir abdest alın dedik. İki rekat hacet namazı kılın dedik. Hacet namazından sonra güzelce bir dua edin dedik. Bu duadan sonra bu zikri yapın. Şimdi çok kardeş de diyor ki hocam on bir kere mi yapalım, yüz on bir kere mi yapalım? Ya mübarekler, bak tekrar tekrar söylüyorum. Eğer çok işin sıkışıksa, yani sabaha çıkamayacak mevzular varsa mesela, yani sabaha bu işin hallolması lazım diyen kardeşler varsa on bir kere. Ama Allah Celle Celaluhu zaten senin sıkıntının boyutunu bildiği için sen on bir defa mesela önemli değil, yarın da olsa olur niyetiyle ben on bir kere yapayım, işim işte acil gibilerinden olmaz kardeşim. Gerçekten daraldıysan, gerçekten çok sıkıldıysan, artık işin içinden çıkamıyorsan dedik ki on bir kere. He, yarın da olur, Öteki gün de olur diyorsan dedik yüz on bir kere. Bak bunun üstüne basa basa söylüyorum. He, duaları nerede yapacağız diyor çok kardeş. Mesela nasıl başlıyor? Allahu hu diye başlıyor. En son ne diyoruz? Sadık. Dedik ya mesela. Allahu hu melikun, semiyun, kadirun, kerim, halimun, latifun, alimun, mu'inun, sadık dedik bir kere. Peşine ya Rabbi işte e, ne diyeyim? Çoluğuma çocuğuma akıl fikir ver. Sonra bir daha Allahu hu melikun, semiyun, kadirun, kerim, halimun, latifun, alimun, mu'inun, sadık. Ya Rabbi çoluğuma çocuğuma akıl fikir ver. Tek dua. Tek dua. Bazı kardeşler diyor ki mesela yüz on birin arasında diyor ayrı ayrı dua etsem. Hayır kardeşim. yüz on bir kere okuyorsun. Hepsinin arasında aynı dua ediyorsun ama ne dedik? Samimi olarak. Çok dardaysan, çok sıkıştıysan, çok bunaldıysan, işler acilse on bir kere yapıyorsun. Ama dediğim gibi zaten Allah Celle Celaluhu senin işinin aciliyetini, acil olmamasını hepsini biliyor. Yani bunu unutmayalım. Hani işi şeye vurup da ya işte hemen olsa olur, hemen olsa olur, aslında şöyle olsa olur, aslında sıkışayım gibilerinden. Eğer bakın samimi olmazsak bu iş olmaz. İhlas suresi yok. İhlas ile derken kardeşlerim samimi olarak kalben, he, bu duayı ederken, bu zikri yaparken de yakin ile yapacağız. Allah'tan isteyeceğiz. Ya Rabbi ben bu zikri yapıyorum. Kalben istiyorum senden. Ya Rabbi benim muradım ver. Bu niyetle yapacağız. Ama dediğimiz gibi Allahu Hu'dan başlıyoruz. En son Sadık dediğimiz zaman o bir tane zikri yapıyoruz. Zaten orada bak öbür sohbetimizi detaylı olarak mutlaka izleyin. Bakın izleyin. Bitirdikten sonra dua yapıyorsun. yüz on bir kere yapıyorsun. Bakın sayıyı atlamayın. yüz kere olursa olmaz. yüz iki kere olursa olmaz. Yani yüz on bir kere olacak. yüz onda tıkandın olmaz. yüz on iki oldu olmaz. Olmaz kardeşim. yüz on bir kere. Dedik ya bak yüz on değil, yüz on iki değil, yüz on bir, dokuz değil, on değil, on iki değil, on bir. Çok daraldıysan on bir kere ama ertesi gün de olabilir diyorsan mesela. Ya mesela bir iş için mesela. İşin olmasını istiyorsun. Hemen sabahına işte hemen bu iş sabah olsun. Kardeşim sabır, biraz sabır. Bak sabır. Acele işe şeytan karışır kardeşim. He dediğimiz gibi senin vücudun darlığını, senin sıkıntının boyutunu zaten Allah Celle Celal biliyor. Senin sıkıntını Allah biliyor. Sen istediğin kadar on bir kere oku. Zaten senin işin bir günlük, iki günlük, üç günlük mesele ise Allah Celle Celal senin on bir kere okumana sana onu nasip etmez. Bunu unutmayın. Bir daha söylüyorum. İhlas ile derken İhlas suresi samimiyetle ve her zikrin bitiminde, her zikrin derken Allahu hu melikun semiyun kadirun kerim halimun latifun alimun mu'inun sadık, bunu okuyoruz böyle peş peşe. Sonra sadık dedikten sonra dua ediyoruz. Peşine bir daha okuyoruz. Sadık dedikten sonra yine aynı duayı. Bak sadık okumaya dikkat edin. Öbür videomuzda bunları tane tane anlattık. Bakın tane tane anlattık. Allah rızası için öbür videomuzu mutlaka izleyin. İsimlerin anlamını bileceksiniz.
Nasıl anlatmışız? Ne yapmamız gerek? Detaylı olarak hepsini tane tane anlattık. Burada anlamayan kardeşlerimiz için ince püf noktaları tekrardan söyledik. Lütfen ama lütfen ne sıkıntınız varsa yapın. Bize Instagram'dan, Facebook'tan gelen suallerin abartmıyorum yüzde yetmişini, yüzde seksenini cevap olarak diyoruz ki YouTube sayfamızda böyle böyle bir zikir var. Bununla amel edin. Mesaj geliyor. Komşum kötü, kocam kötü, hanımım kötü, oğlum kötü. Misal diyorum. Onu yapacağım, bunu yapacağım. Ne diyoruz? Hemen İsmi Azam oku. Bak hemen İsmi Azam oku diyoruz. Ama nasıl okuyacaksın? Dediğimiz gibi samimiyetle, kalb ile, ihlas ile, yani samimi olacaksın. Allah'tan isteyeceksin. Ya Rabbi benim işimi çöz ya Rabbi. O İsmi Azam'ın büyüklüğünü bilerek. Kıymetli kardeşlerim, Allah rızası için uyarıyoruz. Allah rızası için uyarmaya devam edeceğiz. Dediğimiz gibi bakın güzel bir abdest. Bakın güzel bir abdesti unutmayın. Güzel bir abdestin peşine iki rekat hacet namazı. Ee, Yasin suresi bilen Yasin suresi okuyabilir. Şeyden sonra, hacet namazından sonra bak. Hacet namazını kıldın. Hacet namazı nasıl kılınıyor? İki rekat. İlk rekatta Subhaneke, Fatiha, Kafirun. Sonra işte tahiyyat. Kalkıyorsun. İkinci rekatta Fatiha, İhlas. Sonra tahiyyat, Salli barik. Rabbena atina, Rabbena fille. Sağa sola selam veriyorsun. Açıyorsun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya da bunu diyemeyen kardeşler açıyorsun elini. Elhamdülillahi Rabbil alemin diyorsun. Sonra Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Niye? Bir duada salavat yoksa o duanın kabulü çok sıkıntı kardeşlerim. Duanın başında ve sonunda Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Muhammed dersen o dua mühürleniyor ve Allah Celle Celaluhu'nun arşına yükseliyor. Önemli mesele bu. Duanı yaptın kardeşim. Biliyorsan Yasin suresi oku. Bilmiyorsan niye Yasin suresi oku? Ben işi zorlaştırmak için demiyorum. Hani kesin artık olsun anlamında. Hani güzel abdest aldın, hacet namazı kıldın, Yasin okudun. Bir de peşine İsmi Azam yaptın mı Allah'ın izniyle o iş kesin. Ama bak şöyle bir şey var kıymetli kardeşler. Sen o iş olsun diyorsun. Hayırlı mı hayırsız mı bilmiyorsun. Peki ya sen hayırlı zannettiğini hayırsız çıkarsan olacak? Bak önemli mesele. Hayırlısıysa isteyin bak bu da önemli. Hayırlısıysa ya mesela evlenmek istiyor. Evleneceğim evleneceğim bir evleniyor, Allah selamet versin. Kötü çıkıyor. E kötü çıkıyor kardeşim. Örnekleri çok. Aldığıma pişman oldum, evlenmez olaydım falan filan, adam böyle isyan ediyor. Hacet namazını kıldık. Bilenler Yasin suresini okusun. Niye Yasin diyoruz? Yasin suresi ne niyet, bakın ne niyetle okunursa o niyet hasıl olur. Yasin suresi. Bekarlar, iş arayanlar, ev alacaklar, araba alacaklar. Faizli değil.
Fayda değil. Yasin suresi oku. Allah Celle Celaluhu sana bir kapı açar. Peşine ismi azamı yaptın mı kardeşim? Deme keyfine. Allah Celle Celaluhu'nun izniyle o işin tamam olur. Kıymetli kardeşim, öbür sohbetimizi yirmi dört saat içinde ne istersen kabul olur zikrini mutlaka ama mutlaka izleyin. Ee, YouTube'daki en popüler videolarımızdan üçüncü video. Mutlaka ne derdiniz varsa yapın, faydasını göreceksiniz. Ha, eğer olmuyorsa, bunu söyleyeyim, olmuyorsa kardeşim zikirde bir hatan var. Abdestte bir hatan var. Bir sıkıntı var, bir yerde eksik var. Lütfen ama lütfen suçu bizde bulmayın, kendinizde bulun. Bak bunun üstüne basarak söylüyorum. Hatayı kendinizde arayın. Niye? Zikirde bir yanlış yapmış olabilirsin. Abdestinde bir sıkıntı olabilir. Bak. Ya da bir tane dua eski. Bak her zikrin peşine. Yani sadık dedikten sonra duanı edeceksin. Hepsinin peşine yapmazsan, bir tane eksik yaparsan olmaz. Bunları unutmayalım. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.